Tamam, ateşiniz yok için geçebilirsiniz. Tamam, geçebilirsiniz. Ateşin yok zaten. Tamam, geçebilirsiniz.
HES kodu uygulamasına geçtik. Bence iyi oldu çünkü kimin ne olduğunu ayırt etmemiz için ee, iyi oldu. En azından virüs olup da dışarı çıkanları engellemiş oldu.
Ya tabii ki de <laughs> memnunum yani. Sonuçta e, A V M'ye böyle hani şey olanlar giriyor, hani korona olup da e, bunu saklayanlar giriyordu. Bu şekilde hani saklayamayacaklar. En azından bundan memnunum. Hani memnunum yani bu uygulamadan.
Bence çok doğru bir karar. Çünkü e, insanlar nasıl diyeyim önlem almıyorlar. Buna rağmen e, hasta olduklarına rağmen insanlar tehlikeye atıyorlar. O yüzden bu şekilde olması çok çok iyi. En azından önlem alınmış oluyor.
Evet, kesinlikle yapılan uygulamadan kesinlikle çok memnunuz. Çünkü giren çıkan herkesin ve bizim buradaki çalışanlarımızın sağlığı bizim için, hepimiz için önemli. Bu yüzden uygulamanın iyi olduğunu düşünüyorum. En azından gelen insanların sağlıklarının yerinde olduğunu bilelim. Hepimiz için uygulama çok iyi oldu. E, metrekareye göre e, kişi sayısını alıyoruz. A, aynı zamanda gelen müşterilerimizin e, dezenfektan kullanmasını sağlıyoruz girişlerde. E, ürünleri denedikten sonra e, denedikleri ürünleri e, dezenfekte edip reyonlara çıkartıyoruz. E, bu şekilde önlemlerimizi almış oluyoruz. Mümkün olduğunca da e, temassız ödemeye yönlendiriyoruz. Teması azaltıyoruz.
Yerel yönetimler olarak ilçemiz sınırları dahilinde bulunan A V M'mizde Kovid on dokuz tedbirleri kapsamında yayınlanan ek genelge istinaden uygulamalarımızı yapıyoruz. Bu doğrultuda ek genelgede şu an HES kodu uygulamasına geçmiş bulunmaktayız. HES kodlu uygulaması sadece müşterilere değil çalışanlara da yapılmakta. Bunun akabinde ateş ölçerlerimiz ve maske kontrollerimiz de gerekli güvenlik personelimiz tarafından yapılmaktadır. Şu an denetimimizde Bahçelievler Belediyesi Ruhsat Denetim Müdürlüğü personeli, Bahçelievler Belediyesi Zabıta Müdürlüğü personelimiz ve Kaymakamlığımız İlçe Emniyet Müdürlüğü çalışanları olarak birlikte denetim yapmaktayız. E, denetimlerde şu an ek genelge kapsamında çıkan e, son işlem olan HES kodu uygulamasının takibi yapılıyor. Maske kontrolü zaten yapılıyor, ateş ölçer zaten yapılıyor bunlar girişlerde. Ayrıca binanın girişlerinde ve mevcut dükkanlardaki e, metrekareye uygun kişi sayısı alınmasına, müşteriler arası bir buçuk metre mesafe kuralının uygulanmasına dikkat edilmesi hususunda iş yeri sahipleri ilgili uyarılarda bulunuluyor.
beş Kasım itibariyle zaten HES kodu uygulamasına başlamıştık. Yani genelde bütün gelen müşterilerimize de E, beş Kasım itibariyle HES kodlarını yüklemelerini gerektiğini, yani çok e, baskıcı bir uygulama olmasa da beş Kasım itibariyle işte bugüne kadar müşterilerimizi bilgilendirerek HES kodu uygulamasına geçtik. E, HES kodu uygulaması o yoksa, kare kodu varsa kare kodunu okuturarak, yani e, vatandaşların daha güvenli bir ortama girebilmeleri adına bunu uygulamaya soktuk ve şimdi aktif bir şekilde de uyguluyoruz. Belirli periyotlarla e, dezenfekte işlemi yapıyoruz bunu cihazlarımızla beraber. Çok sık vaziyette yapıyoruz. Zaten e, artık restoran kısımları da kapalı olduğu için e, o bölgelerde zaten çok fazla müşteri olmuyor. E, koridorlarda da zaten insanlar alışveriş yapanlar geldiği için böyle zaten içeriye de belli sayıda insanlar alıyoruz. Metrekareye göre gün, gün, e, aynı anda bin altı yüz kişi alıyoruz buraya. E, müşteriler hem ateş ölçüyoruz hem de aynı zamanda da dezenfektanla, el dezenfektanını falan da kullanmalarını tavsiye ediyoruz.